yirmi dokuz Kasım Pazartesi günü itibariyle altıncı sınıf ve onuncu sınıf düzeyinde D Y K kurslarımız başlayacak. D Y K kurslarına başvuru yapabilmek için e-kurs modülünden ders ve öğretmen tercihlerinizi yapmanız gerekmektedir. Bunun için internet bağlantısı olan bir bilgisayar veya cep telefonu veya tablet üzerinden Google'a gelerek Google'a e-kurs yazıyoruz. E-kurs yazdığımızda hemen arama sonuçlarının başında e kurs nokta meb nokta gov nokta tr adresi karşımıza çıkmaktadır. Kurs başvurularımızı buradan yapacağız. Bu web sitemize tıklıyoruz ve karşımıza destekleme ve yetiştirme kursları olarak sayfa açılıyor. Sizler öğrenci girişi yazan en sağdaki butona basıyorsunuz ve karşınıza üç tane kısım çıkıyor. Burada e-okul öğrenci girişi, açık lise öğrenci girişi ve mezun öğrenci girişleri bulunmaktadır. Şu an aktif eğitim öğretimde bulunan altıncı ve onuncu sınıflar burada e-okul öğrenci girişi butonuna basacaklar. Bastığımızda karşımıza giriş ekranımız geliyor. Buradan bizden dört tane bilgi isteniyor. Birincisi güvenlik kodunu giriniz. Güvenlik kodumuz şu üstte bulunan kırk altı sıfır iki. İkinci istenen bilgi T C kimlik numaranız. Bakın buradaki T C kimlik numarası öğrencinin T C kimlik numarası olacak. Bazen velilerimiz kendi T C kimlik numaralarını yazıyor. Orada hata yapıyorlar. Üçüncü kısım tercihte bulunacak öğrencinin okul numarası ve nüfus cüzdanı seri no veya cintno. Nüfus cüzdanlarının seri numaraları eski kimliklerde hemen bu işaretli alanlarda gözükmektedir. Yeni kimliklerde ise şu işaretli alanda gösterilmektedir. Seri numaralarınızı buradan öğrenebilirsiniz. Evet sevgili öğrenciler, gerekli bilgileri giriş yaptıktan sonra karşınıza böyle bir ekran çıkacaktır. Bu e-kurs sistemimizin ana ekranıdır. Buradan sol tarafta bulunan öğrenci işlemlerine tıklıyoruz ve onun altında kurs başvuru işlemleri var. Oraya basıyoruz. Buraya bastığımızda artık kurs tercih ekranımız karşımıza çıkmaktadır. Evet, burada aşağıya doğru indiğimizde bakın tercih yapabileceğiniz altı tane ders bulunmakta. Bunlar neler? altıncı sınıf düzeyinde din kültürü ve ahlak bilgisi, fen bilimleri, matematik, sosyal bilgiler, Türkçe ve yabancı dil. Evet sevgili öğrenciler, burada ekranlara baktık. Şimdi matematikten bir başvurumuzu yapalım. Matematikten başvuru yapabilmek için burada öğretmen seçiniz kısmı var. Buraya basıyoruz. Buradan hangi öğretmeni tercih etmek istiyorsanız onun üstüne tıklayabilirsiniz. Öğretmeni de seçtikten sonra dersi kurs listesine ekle butonuna basıyoruz. Bakın artık tercihimiz alt kısımda yer almış oldu. Türkçeden de buradan seçip dersi kurs listesine ekle.
Bu şekilde tercihlerimizi tamamlıyoruz. Eğer siz diyelim ki bu kursu seçmekten vazgeçtiniz, gitmek istemiyorsunuz ama seçmiş bulundunuz. O zaman dersi listede çıkar kısmından, yani bu yandaki çöp sepetine basarak bunu listemizden çıkartabiliriz. Burada tercih yaparken ilk başta şu üstteki bilgilerinizi bir kontrol edin. Genelde doğrudur. Evet, kurs tercihlerimizi yaptıktan sonra çıkış diyerek kurs tercihlerimizi tamamlamış olacağız. Kurs tercihleri pazar gecesine kadar açık olacak. Yani pazar gece on ikide kurs tercihleri bitmiş olacak. Lütfen kurs tercihlerinizi pazar gününe kadar tamamlamış olunuz. Umarım faydalı bir içerik olmuştur. Bir sıkıntınız olursa kurs tercihlerine ilişkin bizlerden yardım isteyebilirsiniz.